Merhaba arkadaşlar. Bugün annemi kışkırtma yapıyoruz. Ekran kırıyor. Baksanız ya.
Kim kırdı bunu?
Osman tabii uyandı geri, ondan sonra uyudu geldi. Gelin. Gelin gelin. Ondan sonra kapıyı kapatalım. Ondan sonra annem geldi. Anne! Anne!
Ne?
Anne! Anne! Osman e, geldi buraya, ondan sonra yeniden gitti. E, televizyon kırdı.
Yalan söyleme.
Hayır. Hayır bak.
Bakayım. Kim kırdı?
Bak.
Baban bize kızacak.
Hayır şaka. Kırık ekran. Şaka.
Yalan. Evet.
Ay. Ay.
Osman sen mi kırdın?
Oradan biz kışkırtma yapıyoruz. Evet. Hayır biz kırdık. Hayır sadece biz ay, kırık ekran açtık. Babam da biz de gizli gizli yaptık. Hayır. Ay sen durak oldu ya. Biz Türk'üm. Ben Türk hemen giyeyim. Baba şimdi kışkırtma yapıyoruz. Ay. Kızım burada gelin. Gelin kapıyı kapatalım. Bak şimdi. Bak. Şimdi bak. Bak tamam mı baba? Burayı ne yapacağız biliyor musun? Ondan sonra babam, babam, baba sen bir, sen bir şey alacaksın. Markete gidiyormuş gibi yapacağız. Ondan sonra zil çalacağız. Saklanacağız Osman'la. Tamam Osman'la ben, sen. Tamam mı? Ondan sonra sen de e, kapı çalıyor diye sen açacaksın. Ondan sonra biz de e, saklanmış yerde duracağız. Ondan sonra biz de ben de e, zil çalıyor dedim. Babama söyleyeceğim. Baba zil çalıyor mu? Zil çalıyor diyeceğim. Televizyon e, açam diyeceğim. Anne televizyon izlerken sen televizyon açacaksın bana. Ondan sonra anneme kısmet açacağız. Öyle. Olur mu?
Olmaz bence.
Şimdi oluyor ama değil.
Ama o güzel değil. O güzel fikir değil bence.
Tamam o zaman. Anne.
Tamam o zaman.
Başka bir şey düşün.
Tamam. Bak televizyon açalım. Sesi bak sen. Televizyonu çok açalım, tamam mı? Ee, ondan sonra annem o e, kim açtı diye baksın, tamam mı? Ay, e, ki, e, Naciş açtı diye e, açtım gibi görecek, tamam mı? A, babam açtı diye duyacak.
Hı.
Ondan sonra biz de zil çalacağız. E, bir anda orada e, saklanacağız. Gideceğiz.
Başka bir şey challenge yapalım.
Ya baba!
<laughs> Videoyu kapatalım mı bence?
Hayır kapatma ya. Ya baba!
Tamam hadi Osman'la başka bir şey yapalım.
Tamam bak buraya elbise, iki tane elbise koyalım. Ondan sonra biz de kaçalım hemen. Ben çıkarım diye e, soralım. Tamam mı? Ondan sonra e, biz de saklanalım. Tamam. Olur mu?
Olur.
Tamam hadi.
Hadi ilk önce videoyu kapatalım mı ki?
Tamam. Hayır ya.
Ha, kapatmayalım mı?
Yine çıkartalım.
Bura kimin dolabı?
Benim odam.
Sen buraya saklansan
İyi fikir. Ondan sonra buraya e, buraya e, iki tane elbise koyayım. Annem de ben bu diyor. Ondan sonra siz de çağırın, tamam mı?
oradan düşersen ne olacak?
Bir şey olmaz. Ben alayım. Alayım. Şunu koyalım. Şunu koy ya da oraya koy. Ben saklanacağım alalım.
Nereye?
Sonra şunu koyalım. Atletli olanı. Al babacığım. Koy. Tamam mı? Şimdi ben saklanıyorum. Annem çağırdı, tamam. Hadi bay bay.
Tamam. Hadi çağırıyoruz.
Hadi bay bay. Baba kapat.
Korkmazsın değil mi orada? Osman gel. Gel anneyi çağıralım. Hadi koş. Naciş yok de babam. Hadi anne Naciş yok de. Hadi söyle. Naciş yok de.
Ne oldu Osman? Naciş nerede? Nerede bu Naciş? Naciş neredesin? Osman.
Anne benim odamdayım. Bak.
Nerede?
Nerede Naciş?
Bu.
Burada sesler.
Evet.
<laughs> Ne işin var senin burada?
Sen bizi birazdan sen kışkırtma yap. Yine. Al, aldı mı?
Almadı, beğenmedim.
Evet arkadaşlar, Naciş ne diyecek şimdi? Videoyu kapatıyoruz. Bakalım.
Hayır. Ya hayır.
Ama şimdi kapatalım, birazdan bir daha açalım. Hadi söyle.
Tamam hadi bay bay.
Hı hı.
Yolda giderken köye gidiyoruz arkadaşlar biz de.
Yarın ormanda yirmi dört saat duracağız. Bir şeyler alacağız. Ondan sonra yarın
Veda etmiyor mu? Kapatmayacağız mı?
videoyu kapatacağız. Ondan sonra gideceğiz. Yarın.
Evet arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Yarın like. Like. Hadi bay bay, ben gidiyorum.